Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Telefonumda şöyle size göstereceğim hemen. Bir saniye. Telefonumda arkadaşlar şu uygulamada, bir saniye ışığı kısalım. Şu uygulamada bir şeyler yapacağız. Tüm hepsini deneyeceğiz. Hepsini hepsini deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Tamam. Evet arkadaşlar, bir saniye. Az önce biraz karışık oldum. Evet arkadaşlar şöyle. Bım. Evet. Evet arkadaşlar şöyle koyacağım. Veya başka bir şekilde bir, bir saniye şöyle telefonumuzu koyalım. Ay, Duolingo'ya girdim. Duolingo değil. Buna gireceğim. Tamamdır. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar şöyle Gör, görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bir gün şu Baby Yellow oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara açıksa yorumlara da yazmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. İlk olarak hepsini yapacağım. Arkadaşlar ilk olarak bunu yapalım. Evet bakıyorum. Hadi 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 gir. Hızlı gir. Biliyoruz zaten bunu, got it. Evet arkadaşlar bunu herkes yapıyor. Neden kimse yapamıyor? Gerçekten hiç bilmiyorum ama yani yap kimse yapamıyor derim arkadaşlar, böyle yapamıyormuş gibi yapıyorlar. Bu kadar da kolay vermezsin yani, değil mi? Bu kadar da kolay vermez arkadaşlar. Tabii ki de sonuna kadar yapmayacağım. Yani bunun gibi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu da yükleyelim. Hemen yükleyelim. Tanıtım. Hadi ablam. Çok uzatma A S M R'ye. Bu arada ben eskiden A S M R'yi A S M R diye okuyorum. Ama öyle tabii ki de okunmuyor. Hop. Hadi ya. Şöyle arkadaşlar. Aa tamam tamam yaptım. Yani bu kadar da kolay verme abicim ya. Belki de böyle. Belki de böyle. Ay pardon. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet.
Hızlı arkadaşlar, bir olmuyor var ya. Şöyle yapsam bak işte. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah bin şükür gelebildim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bence bu bu kadar yeter yani. Hepsini yapmayacağız. Şimdi şunu yapalım. Nasıl oluyormuş? Ben bunu oynamıştım. Arkadaşlar bu kötü içerik olduğu için bunu oynamıyorum. Burada şarjım bitiyor ya. Şöyle elimde tutacağım. Arkadaşlar böyle silahlı milahlı olduğu için yani çocuklara göre değil, o yüzden onu yapmayacağım. İçeriğe uygun değil. Hayır. Şunu yapalım. Ya sen top topuna başlarım ben. Ya biliyoruz herhalde ya. Bu oyun ben. Arkadaşlar top top ne kadar ünlüymüş ya. Bu kadar mıydı? Yani çok kolaydı. Zor seviyelere gelmek istiyorum ben. Zart. Zart. Three. Yes. Okay. Arkadaşlar top top o kadar ünlü ki reklamlarda top top. Reklamlarda top top, ondan sonra hmm, bir saniye. Hadi. Hadi kardeşim. Arkadaşlar bir saniye olunca geliyorum ben. Evet arkadaşlar, Allah bin şükür yaptık. Top top o kadar ünlü ki reklamlarda. Ondan sonra şu fotoğraflar var. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Böyle olunca buraya kalıyormuş. Evet. Başta öğrenmiş olduk. Hı. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hiçbir bilgim yok. Hı. Sonunda arkadaşlar yeter ya. Reklam bitince geliyorum diyeceğim de bitti zaten. Zart. Arkadaşlar.
Hı. Ya buradan kayması gerek mi mantıken? Evet arkadaşlar, şöyle bir fikrim var. Bam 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 bam. Yeter ama, yeter ama de artık yeter. Bak reklam çıkmasın ne olur, reklam. <sighs> Şaka mısın? Şaka mısın? Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Bak yine. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey buldum. Hı. Yuvarlak bir işe yaramıyor değil arkadaşlar. Hı. M harfi işe yarıyormuş. Evet arkadaşlar, yeterlidir bu. Yeterli. Çıkabiliriz. Şimdi şu karpuz kesmede kaldık. Evet, evet, evet. Yallah. Yallah. Evet arkadaşlar. Buna girdik. Oh, bu kadar mıydı? Ya. Ne yapacağım? Tata. Tata. Rababa. Yes. İşte budur. İşte budur. Bam. Ta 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 ta. Evet. İşte bu. Ya ne oluyor ya? Çok saçma oldu. Zorlaşmaya başladı dermişim. Çok da zor değil yani. Sadece ara sıra yanabilirim. Ta. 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 Tamam, ta. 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 Evet. Ta. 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 Hı. Olmadı. Ta. Ta. Ya. Evet arkadaşlar. Ta. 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 Yes. İşte budur. İşte budur. İşte
O ya seviye yeni söyle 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 söyle
Ama çok zordu. Gerçekten.
Performansını ver. Öyle annemin kocası değil, mafya.
<laughs>
Ben zaten performansı özenle yaptığım için hani derse de bayağı katılım sağlıyorum. Üstüne üstlük konuşmasında bayağı şey yaptım. Yani şu an yetmiş zorunda değil ama ortalaması yetmiş değilse hissetmiyor.
Arkadaşlar çok zor. Zor yapıyorum ya.
Çünkü performanslar iyi.
Ta. Tam ortadan saplıyorum ya. Yeter. Evet arkadaşlar. Ta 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 ta. Tu. Yes. İşte budur.
Her yeni Cem Adrian sesini
İşte. Ta ta ta. Ta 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 ta. Ta ta. Olmadı. Maalesef. Ta ta. Senin olsun ya. Gönlüm senden bir şey ister nasıl dersen. Allah beni bulla beni koynuna yar. Olmadı. Yeter. Evet arkadaşlar. Ta. Ta. Ta ta. Ta ta ta. Yes, işte olur. Gitti. <laughs> Arkadaşlar çok zor. Yeter. Yeter artık. Arkadaşlar ikide bir bakın şey çıkıyor. Şu e, reklam çıkıyor yani bu reklamlar var ya. Yeter ama. Abartmayın. Arkadaşlar bakın oyunu kaç tur oynadım bilmiyorum. Ee, siz saymamışsınızdır. Ben videoda sayarım. Ama bakın en fazla bir beşte on kere de olmuş olabilir. Bayağı arkadaşlar reklam çıktı yani, yeter artık. Bence yeterli mi bundan sonra? Evet arkadaşlar yeterli bence. Hop. Düşürdüm. Sanırım hepsini yapamayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü bayağı şu an on, on iki dakika oldu yani. Çık.
Gerçekten alıyorlar. Yani rol yapmak
Oha oha arkadaşlar bu kadar mı yapacağız? Ya bazı bazılarını yapacağım, bazılarını yapacağım.
Yani o anda ağlamaları
Bazılarını bazılarını Yani senden bir şey istersen tam ya.
Anne.
Arkadaşlar düşündüğüm şey umarım vardır. Evet varmış. Ya da bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ne?
Oh my god. Zordu arkadaşlar. İlk dişten de olmaz.
Çocuk anne.
Evet bunda oluyor. Da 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 da.
Çocuğunu doğurdu ama kendisi öldü değil mi?
Bunun olduğunu anladım anladım. Hı? Bu muydu?
Kanka ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. Arkadaşlar bakın bunların içerikleri hiç iyi değil ya. Of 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 yoruldum. Çok bacağım ağrıdı. Arkadaşlar ben bazen yapacağım çünkü hepsini yani yapamayabilirim. Çok var. Baby, don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. I'm gonna do it just me, me. Oğlum daha yapmadım. Yemin ederim arkadaşlar oyun bilerek şu em, bilgisayara girelim.
Oo.
Gü. Arkadaşlar Ü var mı? Ü var mı? Ü. Güneş. Kalp. Hazar.
Efendim.
Enter. Yok kanka. Em, şu bilgisayara yazma şeyi var, tamam mı? Ben de Güneş Kalp Hazar yazdım.
Tamam.
Zaten videomdan görürsün. <coughs> Videodayım kanka.
Tamam. Özür.
Yok şu an bir şey. Evet, geri taktık. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeterli mi? Bence yeterli çünkü on beş dakika falan olmuş. Bayağı da çekiyorum. Ama biraz daha isterseniz yapabilirim yani. Biraz daha yapacağım.
Şey yapacağım mesela. Hmm. Şunu yapalım. Evet. Şimdi yapacağım. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar ben bu işlerde çok iyi değilim bakın.
Anne, benim ortalamam altmış yedi idi ya.
Yani bana gülebilirsiniz.
Edebiyat yerine normal ortalamam yetmiş oldu bir anda, biliyor musun? O kadar yükseltiyor mu edebiyatı? Dersler de girecek. Hepsi girsin. Girmediklerim de vardı.
Evet arkadaşlar yaptım ya. Benim işim budur.
Şurayı bana şöyle atlayıp
Yani ben biliyorum arkadaşlar bu işleri. Bir saniye arkadaşlar.
O da yüzünü
Tamam arkadaşlar şimdi. Oo. Arkadaşlar ya.
Ta başıma tırmaladı.
Aa! Sabah sinirleri mi açısın?
He. Anne.
No, it's nice. No, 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 no.
Şimdi iki oradan nasıl getirebilirim?
Anne, nane kelimesi de anne kelimesi olarak çıkmışlardı. Ay ilk başta ekliyor. İki N'yi birleştiriyorsun, bir de yanına E.
Arkadaşlar şu an çok zor bir şeydeyim var ya. Şu on dördü bir aşağı indirebilir miyim ayol? Ha, Allah'a bir şükür. Arkadaşlar ben bu işi yapacağım ya. Biliyorum ben. Yaparım, yaparım.
Tam ben de bir şey yapmam lazım.
Bir saniye arkadaşlar. Pardon göstermediğim için. Üf, olmuyor.
Bak. Allah aşkına abicim ya. Bak sekizi koyamıyorum oraya. Anlay- anlamıyorum oyun. Çok zor. Burada takıldım bak. Profesyonel olmuştum bak. Ama sen de abim yani çok zor dizmişsin. Şimdi onun aşağı inip bir saniye arkadaşlar, şunu şuraya indireceğim. Bunu buraya. Şunu buraya. Burası boşluk olması lazım. Bak yine aynı şey oluyor arkadaşlar. Heh. Heh. Ay kurtuldum. Yemin ederim. Var ya bu sefer çok kolay olmaya başladı. Daha kolay gelmeye başlıyor. Bana göre. Bir saniye arkadaşlar, şunu üstüne çıkaracağım. Bir saniye, şu an zorlaştı bak. Amcık. Hı. Arkadaşlar bir saniye ya. Buraya geçmesi lazım abicim bunu. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi. Çok zor.
Hı, yaptım. Yaptım yaptım yaptım.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka şöyle hmm, ne diyeyim? Şey var tamam mı? Bir tane böyle hani tahtaları yerleştiriyorsun ya, kare tahtaları sırasına göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye.
Hı.
Onu yapmaya çalışıyorum şu an telefonda. Zart. Arkadaşlar bundan sonra bitireceğim. yirmi iki dakika olmuştu. Allah aşkına bak şunu bana bozdurma. Şunu bana bozdurma ya. Şimdi bakın bunları şey yapmam lazım. Ama olmuyor. Şöyle dizmem lazım ama. Arkadaşlar yeter ama. Yeter ama yani telefon. Senin telefondan çıkartacağım.
Evet arkadaşlar, yapamadığım için çıkıyorum ben. Arkadaşlar benimki yani bitti ama yani daha yapmak istemiyorum. İsterseniz son bir tane daha yapabilirim yani. Son bir tane daha yapmak istiyorum. Şunu yapmak istiyorum ve bitecek. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, güneş, kalp, şöyle boya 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 boya. Arkadaşlar ben burada shorts videosunu çekeceğim bunu. Short e, şey soru işareti kalp soru işareti atıyorum. Atıyorum Cemre ve Mert atıyorum. Cemre kalp Mert mesela öyle falan yapabilirim. Ben şu an ay senin ya. Evet arkadaşlar, böyle yapmam Hazar. Bir saniye ya, olmadı. Hazar yazısı olmadı. Aşk harcamın seksen yolu bir ölümüne sevenler yapışıp ilişkine. Evet arkadaşlar ve döler dö döler. Ah. Evet arkadaşlar, şöyle yaptıktan sonra şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, bir tane akım yapacağım bir saniye. Bakın bir tane akım var ya. Arkadaşlar.
Evet. Olmadı. Love. Of, olmadı ya. Love. Ya arkadaş. Evet arkadaşlar, love. Money money. Money money going going money so eh, eh. Evet arkadaşlar. Money money going going money so eh, eh. Money money going going money so eh, eh. Money money going going. Evet arkadaşlar. Tertemiz tahtamızı siliyoruz. Yani arkadaşlar bunlar nedense silinmiyor, bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar. Yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abone ol. La, like at. İşte arkadaşlar abone ol, like at. Bunları yapınız. Bunları yapınız. Bunları yapınız. Evet arkadaşlar, bay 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 bay. Abone ol, like at. Abone. Ay yeter arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay.